Sağ olun, teşekkür ederim. Estağfurullah.
Sağ olun.
İyi misin?
Çok sağ olun. İyiyim.
İyi. Allah iyilik versin.
Samimi, güler yüzlü, tatlı dilli ve bugüne kadar da görmüş olduğum kadarıyla hiç sıkıntılı bir şeyine de denk gelmedim. Çok güzel yani çalışmalarını destekliyoruz.
Mutlaka çocuğu telaffuz ederim her projemin içerisinde. Mutlaka genç olur her projemizin içerisinde. Mutlaka kadın olur. Güzel mi? Beğendin mi? Bunu mu beğendin? Kutusunu daha çok beğendim. Elini kesme. Güzel mi?
Mahallenin bir takım sorunları vardı. Onu kendilerine ilettik. Sağ olsun konuyla alakalı yapılması gereken her şeyi bize kendisi izah etti.
Gençlik Spor Müdürlüğümüz tarafından hani onların e, bağlantıları üzerinden belki hani bu tür bireysel sporcuları desteklemek isteyen iş insanları olabilir.
seksen yedi buçuk kiloda dünya şampiyonu oldum. seksen beş kiloda da dünya üçüncüsü oldum. Başkanımla da bursla alakalı görüşme sağladık. İnşallah yardımcı olacaklar.
Tamiratı, bakımını yapsınlar bu kaldırımlar.